Ee, Hazreti Üftade uzaktaki uzaktaki yakin, muhteşem de bir ismi var değerli dostlar. on sekiz on dokuz Nisan, yirmi Nisan zannediyorum, üç gün sürecek.
Üç gün efendim, evet.
Bursa'da gerçekleşecek.
Allah nasip ederse.
Kerim Kerim Vakfımız ve e, TÜRKAD'la birlikte Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin de katılımı ve katkılarıyla mı olacak ve kimler katılacak? Biraz
Ee, sizin de kurucusu bulunduğunuz e, Kerim Vakfı ilk defa e, bu enstitü kurmak için kuruldu zaten.
estağfurullah.
Dolayısıyla ilk defa böyle bir büyük bir sempozyuma Türk Kadınları Kültür Derneği ile birlikte ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin de lütuflarıyla ve sonsuz destekleriyle ve yardımlarıyla bütün maddi yükümlülüğü üstüne almasıyla e, bir program hazırladık. Biliyorsunuz her sene bir İslam mutasavvıfını, Osmanlı devrinde yaşamış büyük kutup makamında bir İslam mutasavvıfını çok şükür dünyaya, batıya tanıtmak nasip oluyor.
Eyvallah.
Ee, çok önemli bir şey, size daha önceki bir programda da bahsetmiştim ama belki duymayanlar vardır. Biz geçen sene Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri için programı yaptık. Kendilerinin dört tane şiiri var. Fakat o dört şiiri açıklıyor açıklıyor bitiremiyorlar. <laughs> Yani nasıl bir derya olduğunu artık insanlar anlamıştır. Ee, gene otuz profesör onun dört şiiri üzerine konuşmuştu bizim sempozyumda. Ve İngilizce ve Arapçaya çevrilmişti. Ee, çok büyük bir mutlulukla bugün şunu söyleyebiliyorum ki Oxford Üniversitesi e, Hacı Bayram-ı Veli okutmaları diye bir ders koydu.
Aa, müthiş.
E, ve bu ders bir sene boyunca ayrıca internetten de yayınlanıyor. E, Oxford'da eğitim yapacak. Zannederim ki diğer senelerde devam edecek. Şimdi bu çok mühim bir şey oldu. Çünkü Batı alemi İslam tasavvufunu Türklerden öğrenmek zorunda.
Evet.
Bunu bilmedikleri zaman işte bu İslamofobya gibi İslam'a karşı haşa hiç layık olmadığı şekilde bir soğukluk yaratan e, şekillerle, durumlarla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla Üftade Hazretleri'nin de o devrimci yapısının, Peygamberin o devirdeki mübarek manasının inşallah Batı tarafından çok iyi anlaşılacağını düşünüyoruz.
İnşallah.
Celvetiliğin çok iyi anlaşılacağını düşünüyoruz. İnşallah.
Eyvallah. Bir Celvetiliğin Cemülcem olduğu hani söylenir.
İman. Evet.
Ee, E, bir Kemal, hepsinde Kemal var gerçi, <laughs> hepsi öyle ama bu arada Hacı Bayram Sultan'dan söz ettiniz.
Evet.
Ankara'da Büyük, Ankara Büyükşehir'in de katkılarıyla sizin öncülüğünüzde gerçekleşmişti.
Evet. Evet.
Geniş katılımlı güzel bir, bereketli bir toplantı olmuştu.
Çok büyük lütuf oluyor bize. Yani biliyorsunuz Peygamber Efendimizin adını anmak bile insanlık alemi için bir lütuftur.
Yani estağfurullah.
Onun sevdiklerini anmak, onun e, benim onlara iştiyakım var dediği sultanları anmak artık ne kadar bize lütuf siz tahmin edersiniz. E, vaktimizi elhamdülillah Allah'ın istediği yönde, Allah'ın sevdiği şekilde geçirmek e, gibi bir lütfa mazhar oluyoruz. Üftade Hazretleri çok büyüklerinden bir tanesi. Hacı Bayram Veli e, Allah'ın büyük lütfuyla Ankara'da anıldı. Ankara Hacı Bayram demek. Ankara'yı İstanbul yapmış Hacı Bayram, Evliyalar şehri yapmış Büyük Sultan.
Eyvallah.
Dolayısıyla İstanbul'un başşehir olmasına, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına sebeptir Hacı Bayram Veli Hazretleri. Onun iradesiyle, onun sancağı şerifiyle ve orada yapılan duayla kurulmuş e, Türk Cumhuriyeti ve asla bir şey olmayacağına delildir o Cumhuriyet'in bekasına.
Hı. Eyvallah.
E, bugün tabii dünyaya manasının yayılması dört şiiri ile e, ne kadar büyük bir derya olduklarını bize öğretiyor.
Muhteşem bir şey hakikaten. Evet.
Üftade Hazretleri ile de Cemül Cem'i yakalamak, onu tanımak, Cemül Cem'deki edebi kazanmak. Çünkü o kadar yüksek bir makama, yani siz halvetilikle Allah'la irtibatı vücud içinde tam kurduktan sonra ve baştan aşağı fena kesildikten sonra e, ona istirak buyurmuş Hazreti Mevlana. Arının bal küpünün içine dalması ve artık arının kendi hareketi olmayıp balın hareketini kazanması gibi Allah'ın küpünde yok olmuş insanlar diyor halvet makamındaki insanlara. Fakat tekrar arılığa dönüp bal olarak arılığını yaşaması da celve, celvetiliktir buyuruyor Üftade Hazretleri.
Eyvallah.
Yani Allah'la hareket etmesi. Attığın zaman sen atmadın ayetin uygulanması celvetiliktir diyor. Bu makamdaki bir sultanın edebini bize öğrettiği için ben çok aşığım Üftade Hazretleri'ne. Hani orada Allah'tan başka hiçbir şey kalmadığı halde o şeriata aykırı bir tek sözümü duyarsanız ağzımı dikin ve benden başka söz duyamayın duasında bulunan ve namazını arttıran, ibadetini arttıran, Düşünün, hiçbir varlığı kalmamışken Allah'tan Allah'a hareket ederken o şeriat makamındaki edebine son derece kesinlikle riayet eden bir sultan görüyoruz karşımızda.
Hmm. Eyvallah.
Bence büyüklüğünün peygambere benzer bu yönüyle temayüz ettiğine inanıyorum.
Eyvallah. Bir Hacı Bayram Sultan'la da tabii ilişkili.
Çok.
Silsile açısından Hızır dedemiz Hacı Bayram Sultan'dan gıdalanmış.
Evet. Doğru.
Hazreti Üftade de ondan gıdalanmış.
Evet.
Dolayısıyla Ankara'dan sonra Bursa'da böyle bir çalışmanın gerçekleşiyor olmasının özel bir ayrıca tevafuku da var galiba. Özel bir anlamı var.
Ne güzel buyurdunuz. Zaten Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin Bursa ile olan ilişkisi, mürşidiyle olan ilişkisi, Somuncu Baba'nın ee, çok muazzam bir mana taşıyan Ulu Cami'de ilk hutbeyi veren Allah sevgilisi olması, e, kendi manasının ilk defa orada aşikar olması, e, Hacı Bayram Veli'nin oradan feyizlenmesi, e, sanki bir asır önce, yarım asır önce oranın en bereketli toprak haline gelişi ve sonra e, sanki toprağın Üftade Hazretlerine hazırlanışı gibi bir e, his uyandı bizde çalışmaları yaparken.
Hmm.
Doğrusu ben Üftade Hazretlerini Kenan Rıfai Hazretleri'nin çok kesin emirlerinden biliyorum. Hocam, Ankara'ya gittiğinizde Hacı Bayram'a uğramadan gelmeyiniz. Bursa'ya gittiğinizde Üftade'yi ziyaret etmeden gelmeyiniz buyurmuşlardı.
Hmm. Eyvallah.
Biz sadece o kadar tanıyorduk e, genel çalışmaları yapana kadar ama şimdi kendilerinin büyüklüğünü tabii idrak etmek mümkün olmasa da kalbimizi titreten büyüklüğünü her an yaşıyoruz.
Eyvallah. Ee, tabii Mustafa Kara hocamızı da anmam, anmakta belki yarar var.
Muazzam. Allah razı olsun.
<laughs> Profesör Doktor Mustafa Kara, Safiyyettin Erhan Beyefendi'ye.
Allah razı olsun. Evet. Bursa deyince zaten benim için tabii ki Süleyman Uludağ hocamız inşallah e, ev sahipliği yapacaklar, lütfettiler.
Evet, Süleyman hocamıza. Harika.
Çok zevk aldılar, çok heyecanlandılar.
Evet, muhteşem bir kadro var bu arada gerçekten.
Evet, evet, elhamdülillah.
Türkiye'den ve dünyadan.
E, bir de tabii ben e, e, muazzam eserleri için e, kendilerine Bahadırlı Hoca'ya teşekkür etmek istiyorum. E, o kendileri çalışmışlar Mustafa Kara Başkanlığı'nda Hazreti Üftade'yi. E, bir de Paul Balanfa. Her ikisine de buradan gönül borcumuzu ve teşekkürlerimi. Bahadıroğlu inşallah kendisi de gelip konuşacaklar zaten Mustafa Bahadıroğlu.
Harika. Ee, Hazreti Üftade Bursa'da tabii sırlanmış. Ee, Emir Sultan Hazretlerinin Manada Emir Sultan Hazretleri'nden e, bizim orada imamlık yap, yapsanız diye <laughs> e, orada çok tabii hem bir arif billah olarak hem de çok dervişan yetiştirmiş, çok ihvan yetiştirmiş. E, dünyadan katılımcılar, hayli katılımcı var.
Evet efendim.
E, Kuzey Carolina'dan var.
Evet, Harvard'dan var.
Evet, Harvard'dan var.
James Morris, e, kendisi e, çok büyük bir profesör. E, bugün en iyi e, İbn Arabi uzmanlarından biri kabul ediliyor ama bana göre en güzel gönül uzmanlarından biri. Kendisi de çok hakikaten Allah aşkıyla dolu. İlk e, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini için yapılacak sempozyuma ben davet ettiğimizde hiçbir eseri Hacı Bayram Veli'nin İngilizceye çevrilmemişti. Arapçada yok. E, kimse tanımıyordu Hacı Bayram Veli'yi. Allah razı olsun, e, e, İngilizceye çevirtmek nasip oldu bize. E, dolayısıyla dört şiirini ben bütün batıdaki profesör arkadaşlara yolladım. Bana e, James Morris'ten şöyle bir mesaj geldi. Hocam işte ben zaten geldiğimde her seferinde ziyaret ederim. Gönlüm ne diyeceğimi biliyor.
Hmm.
E, yollamamış dahi olsaydınız şiirini ben konuşabilirdim diye. E, gerçek bu tasavvuf alimler ilmi e, bilgiyle yetinmiyorlar. Kalbi bilgiyle e, onlara bakıyorlar. O yüzden de çok doğru bilgiler veriyorlar. Bir başka gencecik hoca var. Benim çok itibar ettiğim, hürmet ettiğim Kanada'dan gelecek. Kendisi de Çitikler'in öğrencisidir, Muhammed Rüstem.
Profesör Doktor William Çetin.
Evet, evet, çok sevgili dostumuz. E, aynı zamanda Çin'deki e, kürsümüzün uzun süre başkanlığını yapan William Çitik'in öğrencisi Muhammed Rüstem. O da bir gönül insanı ve aynı zamanda çok alim bir oğlumuz. Kendileri de gelip konuşacaklar. Çok kadim dostum Carl Ernst, e, North Carolina Üniversitesi'nde e, Kenan Rıfai Distinguished Profesör kürsüsünü kurmama sebep olan canım arkadaşım, o kendileri teşrif edecekler.
Harika.
E, Steven e, Oxford'dan geliyor arkadaşımız.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çeşitli üniversitelerden dostlar burada olacaklar inşallah.
Biraz tabii Bursa'daki galiba Bursa katılımcıları çok.
Evet.
Mustafa Kara hocam başta olmak üzere herhalde.
Evet, Bursa'dan katılanlar, Ankara ve İstanbul'dan katılanlar.
Evet. Ekrem Demirli hocamız geliyor.
Ekrem hocamız Allah razı olsun katılıyorlar.
Hı.
Ee, Tahralı hocamızın çeşitli öğrencileri hocamızı adına katılıyorlar.
Profesör Doktor Mustafa Tahralı hocamızın, evet.
Evet. Evet, o da çok büyük duayenlerden bir tanesi.
Evet.
Ve çok, e, İzmir'in büyük hocası e, Mehmet Demirci Hoca katılıyorlar.
Aa, Mehmet Hoca, kambersiz düğün olmaz.
Olmuyor, o ev, ev sahibimiz hocamız.
Dolayısıyla da e, ben iman ediyorum ki çok güzel bir kitap çıkacak. Tebliğler kitabı. Şu anda zaten bütün tebliğler İngilizceye çevrildi.
Galiba. Hmm. Aa, müthiş.
Ee, inşallah tebliğler kitabı çıkacak. Benim tebliğimin acizane içinde de hocam Kenan Rıfai, Gani Mutefi Hazretleri ve e, Üftade Hazretleri arasında mukayeseli bir çalışma olduğu için hocamın e, İlahiyat-ı Kenan'dan ilk defa bir şiiri de İngilizceye çevrilmiş oldu böylece.
Aa, muhteşem. Harikulade.
E, o bakımdan da e, bana büyük lütuf diye düşünüyorum. Çok şükür.
Eyvallah, eyvallah. Dilerseniz Kenan Rifai Efendimiz'i e, andık. Bir de böyle bir şey olarak da o güzelim cemalini de gösterelim. <laughs> e, bir şuhu sitemkar e, klibimiz var. Eğer e, Barış'tan yönetmenimizden rica edelim. E, kısa bir soluklanalım, tekrar birlikte olacağız.
Bir şu sitemkar yine saldı beni derde aman aman. Bir şu sitemkar yine saldı beni derde aman aman. Koydu etekim başımı bin türlü kederde aman aman. Koydu etekim başımı bin türlü kederde. Ağlar gezerim her gece her vakti seherde aman aman. Ağlar gezerim her gece her vakti seherde aman aman. Sevdim seni terk edemem hangi beşerde aman aman. Bir misli melek zatı teni hüsnü beşerde. Canlanıp yanıma geldikçe o şerde Hatıralar seni gönlü, seni sinemde. Gül bülbüle aşık mı nedir, zarını bekler aman aman. Gül bülbüle aşık mı nedir, zarını bekler aman aman. Pervane dahi yanmak için narını bekler aman aman. Pervane dahi yanmak için narını bekler. Sevdalı gönül göz yorarak yarını bekler aman aman. Sevdalı gönül göz yorarak yarını bekler aman aman. Sevdim severim terk edemem hayrine şerde aman aman. Bir misli melek zatı peri hüsnü beşerde.